Önüne gelen dili olan ne kadar geveze yorumcu, sözde uzman varsa televizyonlardan Türkiye'nin kara harekatı şu günde olacak, bugün de yapılacak diye konuşmaktadır. Deprem olur, bunlar ekrana çıkar. Sanırsınız fay hatlarını avuçlarının içi gibi bilirler. Domates, patates, soğan mevzu bahis olur. Bunlar sırasıyla ahkam keserler. Zannedersiniz ki ekonomi dehasıdırlar. Marketten, pazardan, bakkaldan neredeyse çıkmadıkları izlenimini verirler. Hep aynı isimler, hep aynı simalar, hep aynı maskaralıklar devamlı surette gözümüzün içine sokulmaktadır. Hallerine bakmazlar. Türkiye'nin askeri stratejisini küçücük akıllarınca belirlemeye çalışırlar. Aslında potansiyel maksatları terörle mücadeleyi sabote etmek, terör örgütünün muhtemel gelişmelerden haberdar olmasını sağlamaktır. Bunlardan bıktık, usandık. Bu edepsiz, bilgisiz, cibiliyetsiz ve ciddiyetsiz ekran yüzlerinden gerçekten midemiz bulanmaktadır. Türkiye'nin ne zaman ve hangi şartlarda muhtemel kara harekatı yapacağının yetki ve görevi olmayan kişiler tarafından ulu orta dillendirilmesi güvenlik zaafıdır. Buna da muhakkak bir sınır konulmalıdır. Havadan yapılan operasyonların ateş destek vasıtalarıyla yerden tahkim edilmesi nihayetinde kahraman Türk askerinin makul ve planlanmış bir zamanda karadan intikal ederek bölücü terörü kaynağında vurması, böylelikle güney sınırlarımızın A'dan Z'de emniyete alınması önümüzdeki temel gündemlerden birisidir. Dost ve müttefik pozu veren ülkelerin teröristlere canlı kalkan olması mücadelemizi sekteye uğratmamalıdır. Karşımıza kim çıkarsa sonu teröristlerin sonu gibi olmalıdır. Masa başında cetvelle sınır çizen sömürgeci anlayışın açtığı dipsiz kuyuların kapatılması milli varlığımız ve milli güvenliğimiz adına bir mecburiyet, bir mesuliyettir. Kandil'den Ayn El Arab'a kadar havadan tahrip, karadan da süpürme harekatıyla bölücü terör örgütünün kafası koparılmalıdır. Binlerce kilometre uzaktan gelip sınırlarımızın dibine konuşlanan ülkelerin terörle mücadelemize karşı çıkması, PKK, YPG'yi korumaya alması haksızlığın ve hukuksuzluğun tescilinden başka bir şey değildir. İkili anlaşmalara uymayan, terör örgütünün yuvalandığı alanlardan çıkarılacağını söyleyip sonra da bu sözü yiyip yutan ülkelerden duyacağımız ve öğreneceğimiz bir şey de olamayacaktır. Kurt kendi işini kendi gördüğünden dolayı boynu kalındır.
Bu kalınlık dosta güven, düşmana korkudur. Göbek bağımızı kendimiz kesebilecek yeterlikteyiz. Yurt içinde ve sınır ötesinde hiçbir terör örgütüne sessiz ve seyirci kalamayız, kalmadık, kalmayacağız. Buradan Türkiye kefen biçmeye hazırlanan bir kez daha uyarıyorum. Türk milleti kokuşmuş zillet zihniyetinden ibaret değildir. Sakın aldanmayın, yanlış hesap yapmayın. Bu hatanın bedelini Çanakkale'de ödediniz. Bu yanlışın faturasını Kocatepe'de katlandınız. İşbirlikçilerinize bakarak milletimizi çaresiz sanmayın. Türk milleti, Türkiye sevdalıları, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı alçak emellere göz yummayacak, izin vermeyecek, ön açmayacaktır. Hiçbir gafil, hiçbir hain, hiçbir zalim Türkiye'nin yıkımını göremeyecektir. Ey Türk ve Türkiye düşmanları, bu davayı aşamazsınız. Türkiye'yi yenemezsiniz. Teröristlerinizi üzerimize salsanız da hiçbir sonuç alamazsınız. Milliyetçi Ülkücü Hareket dimdik ayaktadır. Cumhur İttifakı sıkılmış yumruk gibidir. Devletimiz, tarihimiz, mukaddesatımız, aradığı inancı, gücü ve kararı Cumhur İttifakı'nda bulmuştur. Türkiye'nin çevresini kuşatmaya alan küresel emperyalizme aman vermeyeceğiz, boyun bükmeyeceğiz. Cumhur İttifakı olarak mutlaka başaracağız. Bizim başarımız Cumhur'un başarısıdır. Bizim başarımız Cumhuriyet'in başarısıdır. Bizim başarımız Türk tarihinin haysiyet ve hüküm fermanıdır. Artık Türkiye tarihinin ana yatağına dönmüştür. Merhum şairimiz Necip Fazıl Kısakürek'in Zindandan Mehmet'e Mektup isimli şiirinde ifade ettiği üzere, sen bir devsin, yükü ağırdır devin, kalk ayağa dimdik doğrul ve sevindin Mehmet'im. Sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Emin olunuz, inanınız, itimat ediniz, irade gösteriniz. Şunu da unutmayınız. İlk zafer de, son zafer de elbette bizimdir. Boşuna hayal kurulmasın. Boş yere meşgul olunmasın. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı içinde milletin olmadığı hiçbir hedefi asla kabul etmez, etmeyecektir.
Zafer hak edenenindir, layık olananındır. O da ezelden gelip ebede giden Türk milletinin hanesine yazılacaktır. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü yeni bir anayasayla taçlandırmak, milli mücadele kahramanlarına, Cumhuriyetin kurucu değerlerine, milletimizin bizatihi egemenlik haklarıyla Türk tarihinin şerefli anılarına hürmetin ve gelecek nesilleri düşünen sorumluluk bilincinin gereğidir. Önerimiz, önceliğimiz 12 Eylül darbe anayasasında tadilat yapmak değildir. Maksadımız yırtıklara yama dikmek, eksik ve gedikleri pansumanla kapatmak hiç değildir. Zillet İttifakı'nın dün açıkladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi ölü doğmuş, deyim yerindeyse dağın fare doğurması bile mümkün olmamıştır. 1982 Anayasası'nın 84 maddesinde 9 bölüm başlığı, alt başlık ve madde başlığında yapılan değişiklik önerileri tamamıyla avunma ve avutmaya dayalı beyhude bir çabadır. Birbirlerinin kulağını çekmek için pozisyon alanların ortak bir akılla anayasa yazması, anayasa hazırlaması ham bir hayaldir. Bu kadar zahmete niye girdikleri, bugüne kadar zillet partilerinin 55 defa birbirlerini hangi amaçla ziyaret ettikleri, 9 defa niçin toplanıp dağıldıkları belirsizliğin kuytusunda asılmış bir muamma levhası olarak karşımızdadır. Bunların kafası karma karışıktır. 1968-82 Anayasası'nda çala kalem yaptıkları mevzi değişiklikleri 150 yıllık anayasa geleneğinde yeni bir sayfa açmanın heyecanı ve gururu olarak takdim etmeleri kelimenin tam manasıyla zırvadır, işin özünde de tevili imkansız bir çarpıklıktır. Zillet İttifakı Türkiye'nin çivisini çıkarmak için zehirli önerilerini sıralamış, esas itibariyle de geçmişin tezahüründen başka hiçbir şey söyleyememiştir. Ülkemizin hızını kesmek için bariyer oluşturan, barikat diken, hendek açan, diye siper kazan Zillet İttifakı'nın hevesi kursunda kalacak, yayından çıkan ok gibi bir daha sandığa girmeyecektir. Bölücü ve teröre batmış sözde siyasi partilerin kurtarılması, hatta aklanması amacıyla parti kapatılmasını özde hukukun konusu olmaktan çıkarıp yasama organının takdirine bağlayan Zillet İttifakı'nın akıl hocası HDP'dir, PKK'dır, terör yedekleridir.
Hazırlanan önerinin amacı olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini yürürlükten kaldırıp güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişi sağlamak olarak gösterilmesi özürlü bir siyasi zekanın komplosudur. Diyorum ki bunlardan hiçbir yol, hiçbir halt olmaz, olamaz. Bunların yapacağı veya değiştireceği anayasa, yıkım anayasası, yenilgilerin egemen olduğu toplum sözleşmesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine keyfi demek, anayasal hak ve hürriyetleri güvencesiz bıraktığını iddia etmek, hukuk devletinin mekanizmalarını tamamıyla aşındırdığını ileri sürmek çok ağır bir bühtandır. Bu bühtan faillerinin yakasına kara bir leke gibi yapışmıştır. Şayet bugünkü temel hak ve hürriyetler hakim olmasaydı, televizyon ekranlarından tutun da sokak aralarına ve toplantı salonlarına varıncaya kadar Türkiye'ye hakaret edenlere fırsat verilir miydi? Ağızlarını her açtıklarında nifak saçabilirler miydi? Milletimizin sinir uçlarını zedeleyen küstahlıklar bu güruhun yanına bırakılır mıydı? Yarının Türkiye'sini inşa edeceklermiş. Halbuki 1982 darbe yıllarının Türkiye'sinin tıpkısını, aynısına hizmet ettikleri yalın ve sarsıcı bir gerçek halinde ortadadır. Halkın seçtiği bir cumhurbaşkanını tek dönemle sınırlayıp sembolik hale getirme önerisi cahilliğin ve milleti tanımayan kadir bilmezliğin bu bir tuzağıdır. Zillet İttifakı'nı oluşturan partilere çağrım, gelin Cumhur İttifakı'nın yeni anayasa hazırlığına ve hedefine siz de katılın. Gelin siz de bu tarihi sorumluluğa ortak olun. Gelin bu milli şerefe siz de katkı verin. 6 parti 55 defa bir araya gelmiş, kaç defa toplantılar yapmış. Dün akşam da altısı birden dizilmiş, anayasa takdimi yapıyorlar. Toplanmış orada belli bir güruh, alkıştan salonu yırtmaya ve altılı ganyanın iktidar olacağını sevinmektedirler. Altısını bir araya getirsen bir milliyetçi hareket yapmaz. Bu anayasa metni Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında 100 maddelik yeni anayasa taslak metnidir. Değerli anayasa hukuku bilim insanlarının partimizin değerli yöneticileriyle birlikte yaptıkları çalışmanın bir ürünüdür. Gelsinler bir de bunu okusunlar. Eğer bunu gördükleri zaman en yakın çöplüğe altısını birden atın.